Aşırı gürültü geliyor dışarıdan, çocuk sesleri. Allah, biri beni arıyor. Sonra. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Epey bir süre yine ara verdim video atmaya. YouTube'a her düzenli video atacağım dediğimde videoların arasındaki süre daha da uzuyormuş gibi geliyor. Ama umarım bu sefer artık düzenli video atmaya başlayacağım. Çünkü yaz ayı geliyor, daha boş vaktim olacak, daha çok video çekmek için zamanım olacak. Ve okumak için ve yazmak için. Bugün iki tane konu başlığını ele alacağız. Birincisi yakın zamanda satışa çıkan ilk kitabım Kör Köstü. Diğerleri de son zamanlarda okuduğum kitaplar. Kör Köstü ile ilgili duyuruyu da zaten hem YouTube'a hem Instagram'a girdim. Instagram'dan eğer takip etmeyen varsa şuraya bir yere bırakırım. Kör Köstü şu anda ön siparişte. Instagram'da bıraktığım linkten ya da direkt Kaktüs Sanat Mağaza'dan satın alabilirsiniz merak ediyorsanız. iki yüz elli sayfalık bir roman. Ön sipariş süreci bu bir hafta içinde bitecek artık. Normal bir şekilde stoklara girecek çünkü matbaa sürecindeyiz. Bayram nedeniyle matbaada biraz aksaklık olmuş. Ama merak etmeyin, en kısa sürede kitaplar dağıtıma çıkacak. Şimdi sırada geldik. Yanımda beş tane kitap var. Bir tanesini henüz okuyorum, bitirmedim. Geri kalan dört kitabımız da şu şekilde. Büyülü Gerçeklik, e, yabancı klasik diyebileceğim, yani Nobel ödüllü bir kitap. Modern Türk Edebiyatı'ndan yine bir kitap. Klasik de diyebilirim aslında. Yani bilmiyorum, benim için klasik bence. E, son olarak da gençlik distopik diyebileceğimiz türde bir kitaptan bahsedeceğim. Şimdi ilk kitabımız Nazlı Eray'dan Hayatımın Müsveddesi. Nazlı Eray gerçekten çok sevdiğim bir yazar. Yıllar önce Nazlı Eray'ın Arzu Sapağında İnecek Var diye bir kitabını okumuştum. Ondan sonra birkaç kitabını daha aldım ama bu okuduğum ikinci kitabıydı. Hayatımın Müsveddesi. Ben de herhalde e, Ay Işığı Sofrası da var. Evet. Ay Işığı Sofrası var. O da Yedi Uyuyanlarla ilgili bir kitap. Henüz okumadım ama okuma listemde var. Hayatımın Müsveddesi ile ilgili şunu söyleyebilirim. Evet, Nazlı Eray büyülü gerçeklik tadında kitaplar yazan biri. Ama bu kitap okurken o kadar çok kendi hayatımdan ya da bizim hepimizin toplum olarak kolektif yaşadığı o hayatın tatlı anılarından pek çok parça buldum. Zaten çocuklar çok fazla inen şeyler anlatıyor. Nazlı Eray bu kitapta anıları birer nar tanesine benzetiyor. Zaten kapakta da var. Şuradaki nar tanelerinden görebilirsiniz. Karakter şunu söylüyor. Diyor ki her bir anıya baktığım zaman işte bir nar tanesini aldım, gözüme yaklaştırdım, işte şuradaydım. Bir nar tanesini yaklaştırdım, işte Ankara'da kar yağıyordu, annem ördek pişirecekti falan. Yılbaşı vaktini anlatıyor. Bir anda Bodrum'da bir yaz ayına gidiyor. Zaten Nazlı Eray'ın anlatımını da okursanız hem parça parça hem de o parçaları birleştirdiğinizde kocaman bir bütün oluşturacak şekilde olduğunu görürsünüz. Ben gerçekten Hayatımın Müsveddesini çok sevdim. Kitapta en çok kullanılan kelimeler, çok fazla göze çarpan kelimeler şunlardı. Hayat, bellek bahçesi, pırıl pırıl ışıklar ya da Karacaahmet Mezarlığı'ndaki ölülerin fısıltıları. Gerçekten çok fazla böyle sinematik Diyebileceğim noktalar da vardı. Eğer bir film gibi olsaydı o sinematik duyguyu çok net yakalardı ki kitaptan bile bunu alabiliyorsunuz. Benim hayatımın müsveddesine puanım on üzerinden onda, hatta on üzerinden yirmi, on üzerinden otuz, on üzerinden yüz falan verebilirim ya. O kadar sevdim kitabı. Sıradaki kitabımız çok bilinen bir yazar. Portekizli bir yazar diye biliyorum. Hemen kontrol edelim. Evet, José Saramago, Portekizli yazarımız. Ölüm bir varmış bir yokmuş. Ee, José Saramago ile tanışmam da şu şekilde oldu. Ben yıllar önce Fernando Pessoa'yı ilk okumaya başladığım zaman e, Ricardo Reis diye bir kitap gördüm ki Ricardo Reis Fernando Pessoa'nın e, lakaplarından biridir. Bu yüzden direkt dedim ki acaba nasıl bir kitap, yani Fernando Pessoa ile mi ilgili? José Saramago ile o şekilde tanıştım. Daha sonra babamın bir arkadaşı onu ziyarete gittiğim zaman bana José Saramago'nun Körlük kitabını hediye etti. Bu şekilde ilk José Saramago okumuş oldum. José Saramago'nun çok zor bir dili vardır. Yani okunması gerçekten zor çünkü asla es vermez. Bölüm araları yok denebilecek kadar az. Zaten noktalamada bile nokta işareti kullanmaz José Saramago. Sürekli bir virgül gelir ve durmadan devam eder. Bu bazen okurken insanı çok yoruyor, çok zorluyor. Yine de bu, ne kadar zorlanırsanız zorlanın, José Saramago okurken aldığınız keyfi bence hiçbir yazarda almazsınız. Çünkü çok kendine has bir dili var. Ölüm bir varmış bir yokmuş kitabı da şunu anlatıyor. Bir gün Azrail işi bırakıyor ve insanlar ölmüyor. Ben bu kitapla ilgili okurken şöyle bir not almışım. Kitap ilk başta felsefi sorgulamalar aşıladı. Hayat, ölüm, kilise, ahlak, din vesaire. Sonra toplumsal sorunlara geçti. Sigortacılar, cenaze taşıyanlar, hastaneler. Gerçekten böyle bir hissiyatla başlıyor. Önce daha uhrevi tarafa, daha dini sorgulamalara yöneliyor. Sonra bir anda ölümler olmayacak. O zaman biz topluma yansıyan zararları ne şekilde ekarte edeceğiz? Bunu nasıl ortadan kaldıracağız diye düşünmeye başlıyorlar. Çünkü kimse ölmediği için artık ne sigortacılar iş yapıyor, ne de cenaze taşıyıcıları, hastaneler, hiç kimse ölmediği için bu sirkülasyon devam etmiyor toplumda. Haliyle bunu da düzeltmeye çalışıyorlar. Bir yandan hiç ölmedikleri için arafta kalmış insan kitleleri var. Özetle ben Jose Saramago'nun bu kitabını da çok beğendim. Körlüğü de çok sevmiştim. Zaten Körlüğü bitirdikten sonra Görmek kitabını da okuyacağım. Körlüğün filmini izleyeceğim diye kendime söz verdim ama bir türlü fırsat olmadı. Yakın zamanda onları da umarım izleyip okurum ve aradan çıkar. Üçüncü kitabımız Sevgi Soysal'dan Yenişehir'de Bir Öğle Vakti. Az önce Nazlı Eray'ın kitabı hakkında konuşurken bir ifade kullanmıştım. Sinematik. Tam olarak bu kitap için de aynı şey kullanılabilir. Çünkü e, kitap bir kavağın devrilmesiyle başlıyor ve o kavak devrilirken, o devrildiği süreçte Biz durmadan etraftaki insanların sanki tepesine konan bir kuş gibi farklı bakış açılarıyla hikayeler okumaya başlıyoruz. Baktığınızda yine bir bütün oluşturuyor ama farklı farklı hikayeler var. Yani tam olarak roman diyemem ama hikaye de değil. Yani nasıl bir kategoriye koyulması gerektiğini tam çözemedim. Yine de ilk defa Sevgi Soysal okuduğum için e, dili gerçekten hoşuma gitti. Yani şöyle örnek vermek gerekirse e, Hatice Hanım diye bir karakterimiz var. Bu sadece bir öykü için söylüyorum. Yani aslında biz bütün insanları görüyoruz. Sadece tek bir isim yok. Hatice Hanım Necip Bey'i bir yerde görüyor ve Necip Bey ona selam veriyor. Sonra o selam vermediği için biz öbür bölümde bir anda sanki Necip Bey'in omzuna konmuş bir kuş gibi onun hayatını görmeye başlıyoruz bu sefer. Durmadan değişiyor. Necip Bey'den Güngör Bey'e, yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Pardon, Mehtap'a. Sonra Mehtap'tan Güngör Bey'e, bu şekilde atlaya atlaya o kavağın devrilme sürecini, yani tek bir ana sıkışmış gibi gelen süreçte biz bir sürü insanın hayatından parçalar okuyoruz. Bu açıdan da çok güzeldi. Sinematik bir hissiyat vermesi. İlk defa Sevgi Soysal okuyacaklara da önerim. Yenişehir'de bir öğle vaktidir. Çünkü ben de bu şekilde başladım. Gel gelelim son kitaba. Son kitap benim aslında bir arkadaşımın kitabı Asude. Asude benimle aynı yayın evinde ve biz yayın evi aracılığıyla tanıştık. İlerleyen sohbetimize binaen kitabını almak istedim. Çünkü gerçekten alıntıları olsun, konu olsun, paylaşımları olsun çok ilgimi çekti kitap. Hemen sizlere de bahsedeyim kitabın içeriğinden. Hem bir fikir elde etmiş olursunuz. Seçim kazanma makinesi ASAP hayatında ilk kez seçim kaybederek hükümeti ASOP'a kaptırır. Seçimin ardından yönetimi devralan ASOP ülkenin kurallarını ve düzenini tamamen değiştirmeye başlar. Fakat partilerin göz ardı ettiği bir oluşum vardır. Mahzen yeraltı dünyası. Ya anlaşılacağı üzere bu bir distopik roman. Aynı zamanda siyasi distopik bir roman. Kitapta pek çok eleştirel yön de var. Ben e, kitabı okurken durmadan Asude'yi darladım. Yani işte şurayı okuyorum, şurada şöyle oldu, işte burada acaba ne olacak falan. O da bana spoiler vermemek için çırpındı ama e, gerçekten ona zorlu zamanlar yaşattım o konuda. Kitabımızın baş karakteri Hanzade, Hanzade Yıldırar. E, Hanzade koyu Asoplu. Evet, koyu Asoplu ve hukukçu. Kitabın girişi de bir savaş sahnesiyle, bir patlama sahnesiyle açılıyor. Ben girişini de gayet beğendim. Çünkü hatta şöyle bir yorumda bulundum Asude'ye. Dedim ki genelde ya bir yolculuğa çıkılır ya da işte ne bileyim bir güne uyanılır. O tarz girişleri sevmiyorum. Böyle tak diye hemen kitabın girişinden olayın içine atıldığımız kurgular daha çok hoşuma gidiyor. Tabii ki bu kişiden kişiye göre değişir. Ama ben bu şekilde olduğunda daha çok seviyorum. Direkt olayın içine atılıyoruz. Yani uzun uzadıya şöyle oldu, böyle oldu, sabah uyandım falan. O tarz şeyleri sevmiyorum. Biraz daha e, sıradan kalıyor.
O açıdan kitabı da gayet beğendim. Eğer siz de siyaset temalı bir distopik roman okumak isterseniz Mahzen'e bir şans verin derim. Buradan da Asude yemekleri için tekrar teşekkür edeyim. Videoyu kapatmadan önce şunu da söyleyeyim. YouTube'u daha aktif kullanmak istiyorum. Daha fazla içerik üretmek istiyorum. Ve umarım e, mezuniyet sürecim bittikten sonra daha fazla bunun için vakit ayırabileceğim. Sevdiğim şeyleri okuyabileceğim. Okumamı istediğiniz veya yorumlamamı istediğiniz, okuma listeme dahil etmemi istediğiniz kitaplar varsa lütfen aşağıda bırakın. Ve eğer siz de Kör Köstü'yü okumayı planlıyorsanız bana mesaj atmayı unutmayın. Fikirleriniz benim için çok önemli. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.